Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere yepyeni çok güzel Özge Yağız'ın ablası olan, sosyal medyada da fenomen olan Ezgi Yağız ve onun çocuğu Emiriko'dan yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Özge Yağız'ın ablası da sosyal medyada o kadar aktif ki e, çok beğeniliyor ve oğluyla Emiriko'yla olan e, çok güzel fotoğraflarını sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Özge Yağız'ın da Emiriko'yla çok özel kareleri çıkıyor. O kareleri de sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve Emiriko bebek artık fenomen, herkes çok beğeniyor. Emiriko'nun yepyeni fotoğraflarını istiyor. Sizler için de harika karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Ailesiyle ve nenesiyle çok özel kareleri çıkıyor Emiriko bebeğin. Sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ezgi Yağız da her zaman yepyeni karelerini sosyal hesabından paylaşıyor. Sizlere birbirinden güzel yepyeni karelerini paylaştım.